Başkan Yardımcısı Hanefi Avcı komisyonu şok eden açıklamalar yaptı. Avcı devlet içindeki çeteyi doğruladığı gibi bu çetenin devletin çeşitli kurumlarındaki liderlerinin de adlarını verdi.
Hayır.
Susurluk Komisyonu'nun iki konuğu Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkanı Hanefi Avcı ve eski Kaçakçılık ve Organize Suçlar Daire Başkanı Tuncay Yılmaz'dı. Yılmaz komisyona sadece teknik bilgiler verdiğini ve Türkiye'deki siyasi iktidarın uyuşturucu kaçakçılığını hiçbir şekilde kollamadığını anlattı.
Bu adını aradığınız hiçbir kimse uyuşturucu ticaretinden ve uyuşturucu kaçakçılığından dolayı hakkında işlem yapılmış bir insan değil benim bilgilerime göre, benim dairemin kayıtlarına göre. Uyuşturucudan mahkum olmamış demiyorum. Abdullah Çatlı mahkum oldu biliyorsunuz. Bir mahkumiyeti var. Ama bu mahkumiyet onun uyuşturucu kaçakçısı olduğu anlamına gelmez.
Sabah erken saatlerde komisyona gelen İstihbarat Daire Başkan Yardımcısı ise komisyonu şimdiye kadar en çok etkileyen açıklamalarda bulundu. İşte şok edici açıklamalardan bölümler. Devlet içinde çete vardır. Bu çeteler uzun zaman önce PKK'ya lojistik destek verenlerle mücadele için kurulmuştu. Hukuk içinde mücadele güçleştikçe böyle bir örgütlenmeye gidildi. Zamanla PKK'ya sağlanan para desteğinden yararlanan bir çete oluştu. Bunlar İstanbul'da zenginlere musallat oldu. Şu an değişen bir şey yok. Sadece suskun vaziyette bekliyorlar. Hanefi Avcı arkadaş grubu olarak nitelendirdiği çete reislerinin isimlerini de açıkladı. Emniyetteki çetenin şefi Mehmet Ağar'dır. Ekibinde sivillerle ilişkiyi Korkut Eken, polislerle ilişkiyi İbrahim Şahin sağlar. MİT'teki grubun şefi Mehmet Eymür'dür. Ekibinde Duran Fırat'la Kaşif Yüzbaşı vardır. JITEM'de doğuda batıda başka gruplar var. Batıdakinin önemli isimlerinden biri Tuğgeneral Veli Küçük'tür. Avcı müthiş açıklamalarını şöyle sürdürdü. Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ı JITEM ve MİT kullanır. Alaaddin Çakıcı ve adamları MİT'in korumasındadır. Tarık Ümit'in Kıbrıs'taki bankasında Mehmet Eymür'ün de hissesi var. MİT'in ve emniyetin arasında sorun yoktur. Sorun Ağar'la Eymür ve Eken arasındadır. Susurluk konusunda kimse bizden araştırma yapmamızı istemedi. Yapsak çok şey bulabilirdik. JITEM'i Ersever kurmuştu. Bana Diyarbakır'da Deplileri öldürdüklerini itiraf etmişti. Ersever'i de JITEM öldürdü. Eski şoförü Kemal kullanıldı. Yeşil halen Cem Ersever'in araç telefonunu kullanıyor. Oradan bulabilirsiniz. Mehmet Ali Yaprak iki kere kaçırıldı. İlkinde Ağar ve Şahin kaçırdı. Sonra bu kaçırmada alınan paranın bölüşümü nedeniyle ikinci kez kaçırıldı. Bu sefer Eymür ekibi kaçırdı. İstihbarat Daire Başkanı Avcı'nın sözleri komisyonu şok etti. Çıkışta bir açıklama yapan komisyon başkanı ise Avcı'nın açıklamalarından çok memnundu.
Bugün çok memnunuz. Gerçekten de bize ışık tutacak çok faydalı bilgiler, ipuçları elde ettik.
Dün sabah evinden çıktıktan sonra öldürülen Milliyetçi Hareket Partisi
Görevlisi geldi. Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlar Daire Başkanı ve Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkan Yardımcısı geldi. Çok önemli bilgiler verdiler komisyona. Hatta şok eden bilgiler verdiler bile diyebiliriz. Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkan Yardımcısı Hanefi Avcı'nın verdiği bilgiler özellikle dikkat çekiciydi. Hanefi Avcı devlet içerisinde çetelerle işbirliği yapan üst düzey devlet görevlileri olduğunu söyledi. Kendi ağzından söyledi bunu ve isim de verdi, devlet içerisinde çetelerle işbirliği yapanların isimlerini de verdi. Bir devlet görevlisinin devlet içerisinde çetelerle işbirliği yapanları söylemesi Susurluk skandalında gelinen ilginç bir noktayı da oluşturdu bugün. Hanefi Avcı'nın verdiği isimler arasında çetelerle, yeraltı dünyasıyla işbirliği yaptığını iddia ettiği isimler arasındaysa Susurluk skandalında baştan beri adı çok geçen Mehmet Ağar'ın, Mehmet Eymür'ün, Korkut Eken'in ve İbrahim Şahin'in de isimleri var. Susurluk Komisyonu'nda bugün yine Emniyet Müdürlüğü üst düzey yöneticileri dinlendi. Önce İstihbarat Daire Başkan Yardımcısı Hanefi Avcı komisyona geldi. Avcı'ya da yeşil pasaportlar soruldu. Devlet kimleri kullanılıyor diye soruldu. Çete var mı sorusu yöneltildi. Hanefi Avcı devlet görevlilerinden bazılarının yeraltı dünyasıyla ilişki kurmuş olabileceklerini söyledi. Mehmet Ağar, Mehmet Eymür, Korkut Eken ve İbrahim Şahin'in de yeraltı dünyasıyla ilişkileri olduğunu ima etti. Söylediklerinin bilgiye ve belgeye dayanmadığını, gözlem ve duyumlar olduğunu belirten İstihbarat Daire Başkan Yardımcısı Avcı'nın ifadesinde çarpıcı bir cümle de var. Birileri PKK ile mücadelede hukuk dışı yolları da kullanmayı göze almış durumda. Hanefi Avcı'dan sonra Kaçakçılık ve Organize Suçlar Daire Başkanı Tuncay Yılmaz dinlendi. Yılmaz da uyuşturucu organizasyonları hakkında bilgi verdi. Yakaladıkları uyuşturucuları ve kararlılıklarını anlattı.
Arkamızda bir siyasi destek olmasaydı bu yakalamayı yapabilir miydik, yapamaz mıydık? Bir engellemeyle karşılaşmış olsaydık biz başarılı mı olurduk, başarısız mı olurduk? Bunu da sizin takdirinize bırakıyorum doğrusu.
Komisyon Başkanı Mehmet Elkatmış da bugün dinledikleri görevliler için olayı çözmemizi sağlayacak yararlı bilgiler aldık dedi.